Bu ne biçim motor ya?
Bunlar ilk binemiyor. Böyle bir ön engelleri var.
Amanın değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Limitlerini doğru kullanabiliyorsun. Bir parmak boşluk var. Evet, bu güvenlik payımız her iki tarafta. Sabah geldiğinde motorun sadece orta lastiğin orta kısmı yere sürtünmüş. Kenarlarda hiç yatma yok. Niye?
Yoktu, evet.
Yatırmadım motoru.
Çünkü ben sürdüm hocam.
Ha, yok yok. Ama şimdi bak bir parmak boşluk var. Bu ne demek? Dönüşleri yapabiliyorsun. Çünkü yapmasan hala aşınma olmayacak hep ortalarda. Ve limitlerini kullanıyorsun artık. Dolayısıyla motoru nasıl yönlendireceğini, nasıl durduracağını, dönüşlerde vücuttan olmadığını, bunun kontrasız bunun olmadığını, bunların hepsini ne yaptık? Teknikleriyle öğrenmiş olduk.
Nasılsın abi? KTM. <laughs> Bir tane KTM yapalım.
Doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Engin abi, Uğur abiyle seni çekiyorum.
Yani hiç kimse bu işten kaçamaz. Eyvallah. Haberin olsun. Bizim aramızda çok teşekkür ederiz. Başkanım da burada, herkes burada. Yalnız bizim aramızda bizden de bence bazı değerli abilerimiz var. Bizim ustalarımız bunlar. Bir kişiyi ben çağırmak istiyorum. Pardon, iki kişi. Fatih Şenser burada. Fatih abi. Fatih abi.
Göremedim.
Aynen. Göremedim.
Oturdum kaldım, millet nakarata geçti.
Olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma
Olmaz ki feda. Şu eda fışkıracaktır toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin beni tek vatanımdan beri dünyada cüda. Ruhumuz senden ilahi. Şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne nahmarem eli. Şu ezanlar ki şan ettiğin dinin temeli, Ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli. O zaman vecide bin secde derse varsa taşım. Her cerhamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden aşım. O zaman yükselerek arş eder belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi. Ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Tavukları pişirmişim, anamı da komşuya göndermişim. Tavukları pişirmişim, anamı da komşuya göndermişim.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim.
Köpekler aç mı lan?
Evinizde köpek var.
Köpekleri bağlamışım, önüne de ekmek almamışım. Köpekleri
Gibi sinirleri gergin. Grupta çıkıp alışverişini yapamayan arkadaşlar varsa eksi 65 yardımcıları olurum.
Mesela ben binerim motoruma, çıkarım yola. Rüzgar kulaklarımın arasından geçer. Rüzgar göğsümden çarpar geçer. Ama sonunda bir hedefim vardır. Dostların olduğu bir hedef. Bizler rüzgarın çocuklarıyız, biz motorcular. Bizi iki teker bir araya getirdi. Rüzgarın sertliği, rüzgarın direnci bizi bir araya getirdi. Biz buluştuğumuzda kadehlerimizi kaldırdık. Yüreklerimizi kaldırdık. Ne mutlu dedik dostluklara, ne mutlu dedik arkadaşlıklara, ne mutlu yaşama dedik. Çocuklar, küçük çocuklar, işte her şey onların. Bırakacağımız her masa, her sandalye, gökyüzü, yeryüzü, toprak onlara bırakacağız. Onlara biz sahip çıkacağız, biz sahipleneceğiz, onlara ait olacağız, onları çocuklarımıza bırakacağız. Yürek aşk için çarpar. Aşk bazen bir kadına, bazen bir dosta, bazen bir rakı kadehine, bazen de bir demli çayadır.
Tabii. Şimdi merhaba arkadaşlar. Öncelikle çok teşekkür ederim hepiniz geldiğiniz için. Güzel bir katılım olduğuna inanıyorum. Öncelikle burada bu etkinliği yapmamızda 3 tane dernek etkili oldu. Dernek olarak önce söyleyeceğim çünkü resmi anlamda söylüyoruz. Klasik Motor Kullanıcı Derneği, Motosikletli Kuryeler Derneği ve Realist Motor Kulübü Derneği olarak 3 dernek olarak öncelikle bu işe başladık.
Buradaki amacımız şu. Biliyorsunuz köprüde hep beraber bütün araçlarla, motorlar hep aynı anda geçiyor.